Merhaba arkadaşlar, çevre akımlar yöntemiyle devam ediyoruz. Sorumuzda bir tane de bağımlı kaynağımız olacak. Acaba bağımlı kaynaklar olunca nasıl çözüyoruz? Hemen inceleyelim. Sorumuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Her zamanki yaptığımız gibi ilk başta akım yönlerimizi belirliyoruz. Şuraya I1, şuraya I2, şuraya da I3 akımı diyelim ve hemen birinci çevre için yazalım. 5 ohm, 2 ve 2 ohm da burada var. Toplam 9 I1. Eksi yönde eksi 2 I2 ve aynı şekilde eksi yönde eksi 2 I3 var. Eşittir 0 diyoruz. İkinci çevre için diyelim. Burada da 4 ve 2 ohm'dan 6 I2 eksi ters yönde 2 I1 ve akım yönü gerilim kaynağına pozitif yönden girdiği için artı 8 eşittir 0 diyoruz. Eksi 2 I1 artı 6 I2 eşittir eksi 8 diyoruz. Üçüncü çevre için arkadaşlar 2 1 daha 3 I3 eksi yönde eksi 2 I1 ve bir tane de bağımlı kaynağımız var. Bağımlı kaynağımıza normal gerilim kaynağı gibi düşünüyoruz. Akım yönünün hangi yönden girmişse onu devremize yazıyoruz. Şimdi baktığım zaman I3 eksiden girmiş. Yani eksi 3 VA eşittir 0. VA değerimiz nedir arkadaşlar? VA eşittir diyorum. Dikkat edin, daha önceki sorularımızda demiştik ki işte bu bağımlı kaynakların bağlı olduğu kolların akım yönümüze doğru yapalım ki pozitif yazalım. Burada ters yazdık. Ne yapacağız bu sefer? Eksili şekilde yazacağız. Çünkü akım yönü şu şekilde gösterdiği için akım artı eksi ama bizden istenen VA ise tam tersi gösterilmiş. O halde ne yazıyoruz? 4 ohm üzerindeki gerilim I2 akımının 4 ohmla çarpılması demek. Artı eksiye dikkat edersek akım yönü ters olduğu için eksi 4 I2 yazıyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu I2 değerini de getirip denklemde yerine yazıp sonuca varalım. 3I3 eksi 2I1 eksi 3 eksi 4I2 eşittir 0 diyoruz. Buradan 3I3 eksi 2I1 artı 12 I2 eşittir 0. Buradan da eksi 2I1 artı 12I2 artı 3I3 eşittir 0 diyerek 3. denklemi de buluyoruz. 3 denklemimiz var, 3 bilinmeyenimiz var. Matris uygulayabiliriz. Hemen uygulayıp sonuçlarımızı bulalım.
9I1 eksi 2I2 eksi 2I3 eşittir 0. Eksi 2I1 artı 6I2 eşittir eksi 8. Eksi 2I1 Artı 12 I2 artı 3 I3 eşittir 0.
Buradan hemen matris şeklinde yazalım bunları. 1'in 9, I2 eksi 2, eksi 2, eksi 2, 6, 0, eksi 2, 12, 3 diyoruz. Şu şekilde. Hangi değerler? Şu ilk kısım I1, yani şurası. I2 ikinci kısım. I3'te üçüncü kısım eşittir diyoruz. Sonuçları yazıyoruz. 0, eksi 8, 0, 9, eksi 2, eksi 2, eksi 2, 6, 0, eksi 2, 12, 3. Üstteki iki satırı aşağıya yazıyoruz. Bir önceki sorumuzda söylemiştik. 9, eksi 2, eksi 2, eksi 2, 6, 0. 162, 48, 0, 24, 0, 12. Burasının toplamı 210. Burası da 36. Determinant diyoruz. Eşittir. 210 eksi 36'dan o da eşittir 174 bulunur. Şimdi arkadaşlar bulmak istediğimiz akım değerlerinin yerine denklemin sonuçlarını yazıyoruz ve direkt sonucu buluyoruz. Onu da hemen yapalım. Şimdi determinantı bulduktan sonra I1 akımını bulmak için şu I1'lerin olduğu yerlere biz getirip şu sonucu yazıyoruz. Şurada yazdığımız gibi. Daha sonra tekrardan üstteki iki satırı aşağıya yazıyoruz. Yani 0, eksi 2, eksi 2, eksi 8, 6, 0 şeklinde. Daha sonra çapraz bir şekilde bunları yine çarpıyoruz. 0, 192, 0, burası 0, 0, 48 topluyoruz. 192 topluyoruz 48. Determinant 1 eşittir 192 eksi 48'den o da 144 bulunuyor. Bunu bulduktan sonra I1 eşittir diyoruz. Determinant 1 bölü determinanttan, yani 144 bölü 174 bulmuştuk değil mi? Şurada. Getirip ona bölüyoruz. Eşittir 0.827 amper ya da 827 miliamper bulunur. Diğerleri de I2 ve I3 için de aynılarını yapıyoruz. Yani I2'yi kaldırıyoruz bu sefer. Sonuçları yazıyoruz. I1 yerine yazıyoruz. I3 için de aynısını yapıyoruz. Bunları siz yapın arkadaşlar. Yaptığınız zaman sonuçları şöyle bulacaksınız. Determinant 2 eşittir eksi 184 çıkacaktır. Buradan da I2 eşittir eksi 184 bölü yine 174'e böleceksiniz. Eksi 1.05 amper Bulacaksınız. Determinant 3'ü de arkadaşlar 832 bulacaksınız. O da I3 akımını verecek. 832 bölü 174'ten bunu da 4.78 amper bulacaksınız. Getirelim akımları devremizde yerlerine koyup inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi akım yönlerini gösterdim. Bulduğum değerleri ilk başta seçtiğim yönlere göre yazdım. Çünkü niye I1'i şöyle göstermiştim. I2'yi şöyle, I3'ü de şöyle. Verdiğim akım yönüyle beraber bulduğum değerleri artılı ve eksilisine dikkat ederek yazdım. Şimdi gelelim dirençlerdeki gerilimleri ve düğümlerdeki gerilimleri bulalım. Şimdi bunu yapmadan önce arkadaşlar benim öncelikle dirençlerim üzerinden nasıl istenmiş artı eksi uçları onları göstererek başlayabiliriz. Mesela diyelim ki 4 ohm aynı VA cinsinden istensin. Yani eksi artı şeklinde istensin. Bu artı eksi istensin. Burası da eksi artı istensin. Şura artı eksi. Şurada artı eksi gösterilsin. Ama bunlara bir değer verelim, karışmasın. Şura R1 olsun. Şu R2 olsun. R3, R4 ve R5 olsun. R1'den başlayalım. VR1 eşittir ne? I3 çarpı R1'dir. Bulduğum sonuç da şu şekildeydi ama VA değeri benim akım yönünün tersinde istiyor. O halde akımı eksiyle çarpacağım. Yani eksi eksi 1.05 çarpı 4 diyeceğim. Buradan da 0.2 volt bulacağım. Yani şu VA değerinin gösterdiği şekilde neymiş? 4.2 volt. Buraya 4.2 volt kalıyorsa şuraya ne kalır? Şuradaki gerilim değeriyle şurayı çıkarmam lazım. Şurası 0 volt biliyorum. Burası 0 voltsa şurası 8 volt. O halde 8 volt eksi 4.2 3.8 volt kalıyor arkadaşlar. 3.8 volt nedir? 2 ohm üzerindeki gerilim değeridir. Fakat artı eksi göstermiş. Yani bu artı eksi gösterdiği yer benim I1 akımımın yönüymüş. O halde benden VR2 derse eğer o da nedir? I1 eksi I2 çarpı R2 olur. I1 diyelim 0.827 eksi eksi 1.05 çarpı 2'den 3.754 volt çıkar. Yani şununla aynı değeri verir. O küçük şeyler bizim şu sonuçlarımız yuvarlama olduğu için bu şekilde çıkar. Ama ne bu bulduğumuz değer artı eksi gösterildiği şekildedir. Mesela 2 ohm üzerindeki gerilimi bulalım. V R4 diyelim. I3 eksi I1 çarpı R4'tür.
I3 akımın değeri nedir? 4.78 eksi I1 0.827 çarpı 2. O da eşittir 7.9 volt olur. Yani şu artı eksi gösterildiği şekilden şurası 7.9 volt bulunur. Arkadaşlar artı, şurası artı, şurası eksi, burası da artıydı. O halde buranın sonucunu nasıl bulurum? Buradan burayı çıkartarak bulabilirim. Yani değeri 3.8 eksi 7.9'dan eksi 4.1 volt bulunur. Şurası da neymiş arkadaşlar? Eksi 4.1 volt. O halde şurası nedir? 3.8 volt yapar. Şu kısmın değeri nedir arkadaşlar? Bu kısmın değeri VR5 diyelim eşittir. Orada gösterildiği artı eksi tarafı bizim akım yönüyle aynı olduğu için 4.78 çarpı 1'den 4.78 volt bulunur. Yani şunun üzerine düşen gerilim artı eksi şeklinde 4.78 volttur. Şimdi şu kısım neydi arkadaşlar? Artı uçtu. Burası da nedir? Eksi artı gösterildiğine göre. O halde ne yapacağız bunları? Artı eksi artı toplayacağız. Yani şurası ne yapıyor? 3.8 artı 4.78 o da eşittir 8.58 volt yapıyor. Niye? Çünkü artı eksi artı eksi gittiği için eğer ikisi de artı uçlardan yan yana gelmiş olsaydı birbirinden çıkaracaktık. Evet arkadaşlar, bu şekilde dirençler üzerine düşen gerilimleri ve düğümlerdeki gerilimleri bulmuş olduk. Bir önceki sorumuzda biz dirençlerde harcanan güçleri, gerilim kaynaklarında harcanan ve sağlanan güçleri bulmuştuk. Bu soruda da arkadaşlar sizler dirençlerdeki harcanan güçleri ve kaynakta işte kaynaklarda sağlanan güç mü harcanan güç mü onları da bulabilirsiniz. Bir önceki sorumuzda linkini de buraya bırakalım olmasa, bir önceki sorumuzda biz sağlayan harcayan güçlerin hepsini bulmuştuk. Bunu da siz uğraşın bulun. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Başka bir soruda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.